Eymen nereye koşuyorsun? Eymen Asaf nereye koşuyorsun? Ha? Deniz güzel mi oğlum? Su mu? Güzel mi deniz? Hayır, suya giremezsin, ayakkabını çıkarma Eymen. Ama hayır Eymen, suya giremezsin, ayakkabılarını çıkarma. Eymen Asaf, ama senin simidin nerede? Nerede simidin? Hani simidin? Simidin evde mi kaldı yoksa? Aa, eve gidelim alalım mı? Tamam, gidelim evden simidini alalım, sonra denize gelelim, tamam mı? Nereye gidiyorsun Eymen Asaf? Hayır hayır hayır, oraya sakın gitme. Hayır hayır, buraya gel Eymen. Eymen buraya gel Eymen. Eymen buraya gel çabuk. Eymen. Eymen Asaf.
Sen ne beni oyala ne omuz ovala, işime bakarım.
Sen oyun mu oynuyorsun Eymen? Oyna bakayım hadi, oyna oyna, çekeyim seni, hadi oyna. Kim? Bu bir deste ara sıra bir beste, iki nota bir besteyim. Eymen çok mu güzel deniz? Hadi gidelim gel. Hadi biraz oyna gidelim. Hayır, yukarı çıkma, yukarı çıkma Eymen. Kızarlar bize. Ama çok dikkatli olmalısın. Eymen Asaf ne yapmaya çalışıyorsun? Aa, hayır, şimdi arabayı çalıştıracaksın. Ay, araba diyorum. <laughs> Eymen sakın dokunma, tekneyi çalıştıracaksın. Eymen abi geliyor. Abi geliyor, gel.
Anne.
Gel abi geliyor, gel. Hadi oyna biraz müzikle gidelim hadi. Sakın oraya gitme, sakın oradan düşersin. Sakın gitme. Eymen buraya gel. Eymen hadi gel gidiyoruz, hadi gel gidiyoruz, gel. Gel, para isteyecekler şimdi bizden ama gel. Ben gidiyorum Eymen.
Müzik güzel mi oğlum? Hadi gel buraya in, buraya in gel. Hadi in buraya. Hadi gel gidelim. Efendim. Efendim Eymen hadi gidelim hadi. Eymen zorla çıktık zaten. Neden ağlıyorsun? Neden ağlıyorsun? Eymen gitme nereye? Hayır düşersin. Ama düşersin, denize giremeyiz şimdi. Eymen şimdi bak tekneden zor çıkardım zaten seni. Böyle yapma hadi gel. Hadi gidelim gel. Parka gidelim mi? Parkta kaykaya bin, salıncağa bin. Ama sen bana parka gideceğiz dedin, beni kandırdın. Eymen Asaf, bana bakar mısın? Sen parka gideceğiz dedin, sen beni kandırdın. Hadi lütfen parka gidelim. O zaman eve gidelim. Ben gidiyorum Eymen, ister gel ister gelme. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, eve gidiyorum. Şimdi arabaya binip eve gideceğim. Eymen. Anlaşılan sen bugünü burada geçireceksin. Tamam, akşama kadar takılalım sonra eve gidelim, tamam mı? Akşama kadar takılalım sonra gidelim, tamam mı? Tamam. Öpücük at, bay bay yap. Hadi öpücük at, bay bay yap. Öpücük at.